Herkese merhaba. Yeni bir Bitcoin güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bitcoin'de son hareketlerde neler olmuş, neler bitmiş hep beraber görelim. Burada bir dört beş geleceğinden bahsetmiştik şu bölgede ve burada Bitcoin'de bir iki üç dört beş şeklinde beşinci dalga uzamalı beşli bir itki dalga hareketi görmüş olduk. Peki biz şu anda ne bekliyoruz? Tabii ki bir geri çekilme bekliyoruz. Bu geri çekilmenin hangi noktaya kadar gelebilme ihtimali var? Her zaman söylediğimiz noktalardan sıfır beş, sıfır altı yüz on sekiz, sıfır yedi yüz seksen altı ve bir ihtimalde belki bir. Yani dip noktasına kadar. Bunlar da yirmi sekiz bin yüz on, yirmi yedi bin üç yüz on dokuz, yirmi altı bin yüz doksan iki ve hatta şurada şöyle bir geçilmesi gereken bir top bölge var demiştik. Fiyat burayı hiç durmadan geçti ve buradan geri dönüşünde buradan bir destek alabilir diye düşündüğümüz noktaydı. Şu bölge, o bölgenin seviyeleri de yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş iki ve yirmi sekiz bin yüz üç. Yani yirmi sekiz bin ve yirmi sekiz bin beş yüz diyebiliriz. Dolayısıyla fiyat buralara geldikçe dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Peki son günlerdeki hareketlerinde neler oluyor? Şu anda dört saatlik grafikteyiz ve şurada bir A B C geliyor gibi bir hissiyat var. Yani burada bir W, X, Y yapabilir ve belki bir A B C uzamalı bir hareket yapabilir. Ya da şu anda bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş yapıp şöyle bir, iki, üç yapacak ve dört, beş gelecek. Ve burada bir A, B ve C getirecek. Onu bilmiyoruz. Bu kadar dik çıkışın geri çekilmesi sıfır beşin de üstünde bitebilir mi? Evet, bitebilir. Bunu ancak iç sayımları yaparak kontrol edip görebileceğiz. Şu andaki iç sayımlardan bence çok bir şey çıkmıyor ama bir saatliğe inerek biraz daha yakından bakalım. Evet, burada bir A, B, C belki görüntüsü olabilir. Şu anda bunları şu şekilde bir A, B, C olarak bir etiketleyelim. Burada bir A, B, C geldiyse çok yüksek ihtimal buranın çıkışında da minimum sıfır nokta seksenine kadar çıkacaktır. Yani otuz bir bin iki yüz bölgelerine, şu bölgeye. Çünkü A B C inişli geliyorsa burada bir A, tekrar A B C çıkışlı bir B yapabilir ve sonrasında beşli dalgayla C'yi oluşturabilir. Ve bu hareketi yapabilmesi için de üçlü iniş varsa üçlü çıkış vardır ve bu çıkış da minimumda sıfır nokta seksenine kadar olmak durumundadır. Bizim beklediğimiz alanların çok üstünde seviyeler olmasından dolayı da belki burası bir A ve taşmalı bir B yapabilir. Yani şuradaki tap noktasını taşmalı bir B yapabilir ki C'yi uzatabilsin. Ya da şu anda konuşmak için erken ama buradaki geri çekilme bir, iki, üç, dört, beş yapıp burada bir A, burada bir B ve burada bir C yapabilir. Ethereum videosunda bahsettiğime benzer bir versiyon olabilir. Etiketlemelere ve sayımlara devam ederek bakacağız. Dilerseniz bir günlüğe geçip bir indikatörlere bakalım. Ethereum videosunda söylediğim gibi günlükte Bitcoin overbought kısmına girmiş durumda. Aşırı pahalı bölgeye giriş yapmış duruyor.
Ve normalde biz buralardan artık bir geri dönüş bekleriz. Yani belki de bizim burada beklediğimiz ikinci dalga geri dönüşü bu sayede gelecek. Dolayısıyla şu yapı R S I özelinde şu yapı ikinci dalga getirmek için gerekli ihtiyaç duyduğumuz noktada görünüyor. M A C D'de zaten mavi ortalamamız M A C D sinyalinin üstünde trend devam sinyali veriyor ama hafiften bükülmeye başlamış. Buradan bir geri dönüş M A C D'de görürüz. Eğer buradan sonra bir iki gelecekse şuradaki hareketle. İndikatörlere haftalıkta baktığımızda da şurada bir tapımsı diyebileceğim bir noktayı gördük. Şurada bir dip var ve buradaki tapımsı nokta bir geri çekilmenin devamı mı demiştik. Şu trend kırılınca, hatta şu noktada da bir direnç gösterdi ve aşağı yönlü hareketine devam etti. Sonrasında geçen hafta ve sonraki haftalardaki çıkış başladı. Ve o çıkışla birlikte sarı ortalamamızı R S I üzerine kırmış görünüyor. Belki R S I buradan bir destek alabilir sarıyı ve bu şekilde de buradaki iki geri çekilmesi de olabilir ve sonrasında bir tapa çıkarız. Bu tap buradaki çıkış nereye kadar nasıl gider? Tabii ki iç sayımları bakarak göreceğiz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Buradaki senaryo ikimiz indikatörler tarafında da gayet düzgün bir şekilde ilerliyor. Ben bir sorun şu an için göremiyorum. Hep beraber ikinci dalga geri çekilmesinin nasıl oluşacağını göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.